Bu bayrak niye var peki?
Hani şehidimiz var.
Şehidimiz var.
Bu yıl 4 seneye bastı. Ha, yolum pek uzakta ya. Ah bir gitsek de mezarını bir koklasan. İşiniz acele diyor.
Oraya ziyaret mi etmek istiyorsun? Ne için?
Orada şehidim var orada kuzum. Mezarını kokulayıp geleceğim. Gidemedim, kaç senedir gidemedim. Acaba bir gidebilir miyiz? Bu an olmazsa bir şiiliğinizde gelir de gider miyiz?
Mezarlığa gitmeyi çok mu istiyorsun diyorum.
Çok istiyorum kuzum. Hamza. Gebem yavrumuzun adı. Evlenmediydi daha. Gidip bir mezarı kokulayıp kuzumu, anasını, babasını görüp gelmek çok istiyorum.
Hadi götürelim. Hadi götürüyoruz seni.
Ben mecik uzak, pek yakın değil.
Olsun. Senin canın sağ olsun. Dünyanın bir ucu olsa yine götürürüm.
İnşallah.